Çekim o taraftan yapıyoruz. Bir zahmet. Bir zahmet. Çekim o taraftan yapıyoruz. Bak beyefendi. Çek çek.
Ferdi babam dedi ki huzurum kalmadı. Mekanın cennet olsun, huzur bul babam.
Çok önemli bir değerimizi bugün uğurluyoruz. Ee, bir ismin ağırlığının her şeyin ötesine geçtiği çok çok önemli bir değerimizi, bir sanatçımızı bugün uğurluyoruz. Biliyorsunuz bir dönemin, bir devrin insanları kendi iç dünyalarını, acılarını dışa onun sözleriyle, onun şarkılarıyla vurmuşlardı. Ve onu içtenleştirmiş, kabullenmiş, ailelerinden biri gibi kabullenmişti. Ve ona Ferdi Baba demişlerdi ki bu aziz millet herkesi bu kadar içten, bu kadar büyük ve saygılı bir şekilde kabullenmez. Bu kadar sade, bu kadar ve bir o kadar da büyük bir ismi kaybettik maalesef. Başta yakınları olmak üzere tüm sanat dünyamızın, halkımızın başı sağ olsun. Allah rahmet gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyor. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.